ATAKS tavuk ırkı ülkemizde Ankara Tavukçuluk Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nün geliştirdiği ilk yerli yumurtacı tavuk ırkımızdır. Gerçekten yumurta verimi çok yüksek olan ve salma tavukçuluk için çok ideal olan bir ırk, işte görmüş olduğunuz gibi ATAKS tavuk ırkımız. Evet, salma tavukçuluk için çok uygun olduğunu söylemiştik arkadaşlar. ATAKS tavuklar salma tavukçuluk yapıldığı ortamlarda yıllık yaklaşık 260 adet yumurta verimi gibi çok yüksek bir rakam bu. Daha iyi bakım şartlarında işte bu miktar 300 adete çıktığı da görülmüştür. Bu ırk oldukça dayanıklı ve dirençlidir. Özellikle hastalıklara karşı direnci çok yüksektir. Yine bakım şartlarında çok özel bir ilgi istemez. Yani bakım şartları çok kolaydır. Bu nedenle gerçekten tercih edilen ve özellikle son yıllarda tercih edilen bir ırk.